Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Yeni bir yeme videosuyla karşınızdayım P U B G Mobile'de. Şimdi diyeceksin neden bu kostümdesin? Arkadaşlar old bir zaman olsun diye bu kostüme döndüm. Hatırlarsınız bir iki hafta önce bu kostümle oynadık hep. Bir buna döndüm, sonra yine yeni kostüme dönerim. Haberiniz olsun diye dedim. Ee, şimdi bugün e, her öldüğümde bu diklemeli cipsten yiyeceğim. Burada yedi tane var şöyle. Şunun için, içine boşaltacağım. Bir kabım var. Şöyle bir yedi tane var burada. Ve hepsini böyle her öldüğümde bir büyük kaşık, bir yemek kaşığı yiyeceğim. Her öldüğümde üç tane açıp bir dökeceğim. E, ondan sonra daha çok dökeriz eğer daha çok ölürsek. Oğlum bunlar eskiden daha büyüktü ya. Ay daha küçüktü. Bunlar bayağı büyümüş. Bir üç tane bir açalım. üç mü açayım dört mü? Şimdilik üç açalım bence. Üçünü birden dökmek çok eğlenceli olacak kutuya. Bayağı iyi bir video arkadaşlar. Ve bunları aldım yani o kadar. Sizlerle birlikte yiyeceğiz. Bayağıdır da yemiyordum. Çok güzeller. Ama daha yine yani açım bu sefer. Aç karna. Oğlum. Bir situation. Niye? Çünkü üç tanesi bu kadar. Daha önümde dört tane daha var. Bunlar herhalde yeter. Değil mi yani? Yeter bence. Güzel. Her öldüğümde bir kaşık yiyeceğim. Burada U M P oynayacağız. Kuşandım. Böyle. Değişik lan. Bu arada bir dahakine ekşi yiyeceğim demiştim ama ekşi yemedim. Sıradaki ekşi. Güzel lan. O hiç kötü değil. Hem bir süre sonra bayıyor. Bunu da ölebilirim ya. Bu bir yirmi veya on beş kaşığa falan biter. O kadar çok değilmiş aslında. Biraz beni vurun ya, yemek istiyorum. Tamam tamam, bilerek ölmeyelim. Çünkü ileride bayacak. Ya o kadar vurdum ya. Adam buraya kadar gelmiş amına. Koş koş koş.
Öldüm ya. Şu kadar doldurdum. Full kaşığı doldurursam beş kaşıkta biter. Ulan oğlum. Senin. Ulan. Arkadan vurdunuz. Ağzım daha yeni bitmiş. Şöyle koca bir kaşık daha. Hı. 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 Mal. Oğlum bunun arkadaşlar oyundan çıkmış lan. Oğlum bunlar bir veya iki kişi kaldı ya.
Killing spree for the blue team. The blue
Çıkıyorum. Bir kere öldüm, onu yiyeceğim. Video dakikasına göre yapacağım. Bir on on beş dakika olsun bitiririm. Ama arkası ona Boğulurum lan. Çünkü arkadaşlar oyundan çıktı. Oğlum bu neden tatlı lan? Ya da yağ çok bana tatlı mı geliyor? Yani bilmiyorum. Ne bakıyorum? Yani bunlar var ya bizi delecekmiş gibi bir vibe aldım. Ben şu an iyiyim. Ama bir iki kaşık sonra boka sarabilir. Gidiyorduk lan. Ananı ya.
Hmm. Hmm. Fakir amına koyayım. Bayı bayı bayı. Boğuldum arkadaşlar, baydı. Adam full H S vurdu. Bayılıyorum. Bayılıyor ama bayılıyor. Bayılıyor bayılıyor. Ölüyorum. Ama ben bu kadar bayacağını düşünmedim lan. Bunlar niye bu kadar çok bayıyor? Arkadaşlar kesinlikle çok yemeyin. Bir paket idealdi. Ben şu an iki, bir buçuk paket veya iki paket yemişimdir. Ölün artık ya. İyi ki bu challenge için böyle pompalı falan seçmemişiz. Geber ya. Geberik diyordum az kalsın. Vallahi ben yedi paket bence biraz fazla aldım ama neyse. Selamun aleyküm. Bay bay. Çok az öldük lan, iyi. Oy. Ne güzel aldı lan adam. Ben de Y H S koydum ama. Merhaba. Ağzına. Merhaba diğer. Bu ne oğlum? Birleşik. Islak. Bu ne amına? Amına koyayım. O birleşik olan var ya, ıslak ve iğrenç, midem bulandı. Yemem, bana ne? Yemem.
Killing spree for the blue team.
O <laughs> o ekşi mi acı mı ne olan vardı ya birleşik. İğrenç. Midem bulandı valla. Onun yüzünden.
The red team doesn't have a lot of time left.
Great. You're about to win.
Bir tur daha akar. Bu bir de ekşi vardı ya, iğrenç. Ne bozuk ya bence. Tarihi ne zaman? iki bin yirmi üç diyor ananı. Arkadaşlar şöyle. Daha yani bir yarısından fazlası var. Bence ben iki bile... Ben kaç paket yedim ya? Bir, bir, bir paket yemişimdir herhalde. Ama bayıyor oğlum ya. Ben aslında tokum da bu eski kombine geri döndüm ya, iyi oldu. Ama bu zaten yaptık. İyi ki dört paket dökmemişim var ya. Bunlar bitsin diyor ama. Ziyan olmasın. Neyse evdekileri dağıtırım. Anneannem sever. Ama hep dışına kaçar, yemez. Vallahi aslında video dakikam da doldu da neyse. Devam ediyoruz.
Team match. Let's go.
Vallahi boka sarmaya başladı.
Blue team has scored for the first time.
Anasını sattım. Bunlar az kişi sanki diyecektim, adam alttan gelmiş.
Reloading.
Ama oğlum ya.
Nice shot. Reloading. Cover me.
Hmm.
In the lead.
Facecam donuyor. Tam do şu an donmuyor. Bu map'e bozuk ha.
Cover me. Nice shot. Reloading.
Kaç. Kaç, boğuluyorum. Şu an var ya bana yani o kadar iğrenç geliyor ki. İlk defa bu kadar uzun bir yiyecek videosu oldu.
Cover me. Clear.
Killing spree for the blue team.
Reloading.
Kaç kere yiyeceksin acaba? Konuşamıyorum artık.
Nice shot. Cover me.
Kaya kaya geldim.
No mercy. Reloading.
otuz bir otuz bir.
Shot. Cover me.
Oğlum birimiz. Ananı. İşte bu olmadı.
The red team is about to win.
Be careful. You're losing the game.
Half of the match is over, and the red team is in.
Kaç tane yedim ben ya? Vallahi. Mideme oturdu. Şu kadar kaldı. Hadi al, bu kaşık da benden. Arkadaşlar o zaman bay bay diyorum. Siz serum kalbindesiniz. Her zaman ne diyoruz? Bay bay. Bom.